Bugüne kadar size dediler ki balık yağı çok faydalı. Çocuğunuzun boyunun uzaması için, dikkat eksikliği olan çocuklarda dikkat eksikliğinin giderilmesi için, huzursuz bacaklarda bacak rahatsızlığının giderilmesi için, özellikle kalp rahatsızlığı veya kan damarlarının tıkanmasının engellenmesi, kolesterolün düşürülmesi ve en önemlisi de kalple ilgili problemlerde size balık yağını, omega 3'ü önerdiler. Ama bir sabah kalkıyorsunuz, bakıyorsunuz çok önemli dergilerden birisi olan Time Magazine'in kapağına bir bakıyorsunuz ki balık yağı sakın tüketmeyin. Balık yağı kalp ritmini bozuyor ve felce sebep oluyor. Peki balık yağını kullanmayalım mı? Hadi görelim bakalım. Time dergisi aslında bu çalışmayı British Medical Journal dediğimiz önemli bir tıp dergisinden aldı. Bu dergide yapılan bir çalışma ki bu çalışma bu alanda yapılmış en büyük çalışmalardan bir tanesi, sağlıklı, hiçbir kanseri, hiçbir kalp hastalığı, kalp ritim bozukluğu olmayan yaklaşık olaraktan 415.737 bin kişi üzerinde yapılan bir çalışma. Yani yarım milyon insandan bahsediyoruz. Yapılan çalışmada, ki bu çalışma 12 yıl boyunca sürdü. Bunun sonucunda balık yağı kullananlar ile balık yağı kullanmayanları kıyas yaptığın zaman balık yağı kullananlarda kalp ritim bozukluğunun %13 daha fazla arttığı ve felç gelişme ihtimalinin de %5 daha fazla arttığını Time dergisi kapağına taşıdı ve büyük bir sansasyon buldu ve bundan sonra dediler ki balık yağı supplement olarak kesinlikle kullanmayın. Şimdi olayın aslı şu. Balık yağı yani omega 3 bizim kendi hücre duvarımızın içerisine gelir ve girer. Özellikle de bizim atar damarlarımızın duvarına girer. Biliyorsunuz damar tıkanıklığının ve tansiyonun sebebi bu damar duvarının sertleşmesidir. İşte balık yağı damar duvarına girerekten damar duvarının sertleşmesini engeller. Aslında kalp krizi geçirmenizi, tansiyon oluşmasını, kalple ilgili rahatsızlıklarını aslında azaltır. Ama sıkıntı şu. Şimdi biliyorsunuz bizim hücrelerimiz sanki bir akü gibi çalışır. Aküde iyonlar yer değiştirirler. Bizim hücremizin duvarında da iyonlar dediğimiz sodyum ve kalsiyumun hücrenin içerisine girdiği zaman hücre daha iyi çalışır. Yani çalışması için bu iki iyona ihtiyaç duyar.
İşte bunun için bir kapı vardır. Biz bu kapıya piezo kapısı diyoruz. Piezo kapısı bu iyonların hücre içeriye girmesini kontrol eder. Ama omega 3 bu piezo kapısını düzleştirdiği için kapı görevi az da olsa bozulur ve hücre içerisine daha fazla sodyum ve kalsiyum girerekten hücrelerde kasılmalar meydana getirir. Dolayısıyla işte kalp ritminin bozulması dediğimiz atrial fibrilasyon dediğimiz durum budur. Atrial fibrilasyonda normalde kalp öncelikle kalbin üst tarafı atar, sonra alt tarafı atar. Atrial fibrilasyonda ise sanki düzensiz bir atım varmış gibi bir atım açığa çıkar. İşte bundan da sorumlu tutulan bu çalışmada balık yağıdır. Benim görüşüm ne? Yani ben bu çalışmaya katılıyor muyum? Hayır, ben bu çalışmaya katılmıyorum. Çünkü bu çalışma 12 yıl boyunca sürdürülen ve bir gözlemsel bir çalışma. Aynı çalışmada çok daha farklı bulgular bulmuşlar. Mesela atrial fibrilasyonu olan, hani bu ritim bozukluğu demiştik ya, atrial fibrilasyonu olan hastalarda majör kalp bozuklukları kullananlarda %8 daha azalmış. Hiç hastalığı olmayanlarda da yine balık yağı kullandığınızda kalp yetmezliği gelişimi %8 azalmış. Atrial fibrilasyonu olan hastalarda ölüm %11 azalmış. Kalp yetmezliği olan hastalarda ölüm %9 azalmış. Atrial fibrilasyon olan hastalarda kalp yetmezliği gelişimi %5 azalmış. Atrial fibrilasyon olan hastalarda kalp krizi gelişimi %15 azalmış. Atrial fibrilasyonu olan hastalarda fibrilasyon geliştikten sonra fibrilasyonu da %12 daha da azaltmış. Ve enteresan bir şekilde yine aynı grupta, yani İngilizlerde yapılan 2020 yılındaydı. Yaklaşık 4 yıl önce yapılan bir çalışmada ise balık yağı kullananlarda koroner arter hastalığı gelişimi %13 daha az, böbrek taşı gelişimi %16 daha az, karaciğer kanseri gelişimi %44 daha az, ölüm oranı kullanmayanlara göre %17 daha az, kardiyovasküler yani kalbe bağlı ölümler %19 daha az ve demans gelişimi %10 daha az, vasküler demans gelişimi %15 daha az, Alzheimer hastalarında herhangi bir değişiklik yok. İnflamatuar bağırsak hastalıkları gelişimi %12 daha az. Kalça kırığı gelişimi %17 daha az olduğunu görüyoruz. Yani aynı çalışma aynı grupta yürütülüyor. Bir bakıyorsunuz ki atrial fibrilasyon gelişmesini artırıyor. Ama atrial fibrilasyon gelişenlerde de atrial fibrilasyonu geri azaltıyor. Yani kalp krizi gelişmesini engelliyor.
Bunun sebebini videonun sonunda konuşacağız. Çok önemli bir meta analiz çalışması yürütüldü. Meta analiz şu demek: o konuyla ilgili yürütülmüş bütün çalışmaları toplayaraktan yürütülen bir bakış, perspektif çalışması. Bu yapılan meta analizde 42 çalışma alınıyor ve bu 42 çalışmanın yaklaşık sadece 7 tanesinde atriyal fibrilasyon gelişiyor. Diğer çalışmalarda atriyal fibrilasyon gelişmiyor. Bu 7 çalışmadan da sadece kayda değer, güzel yürütülmüş 3 tane çalışma var. Bunlardan ilki Strength çalışması JAMA dergisinde basıldı. Ama buradaki atriyal fibrilasyon gelişmesinin sebebi kişilere çok yüksek dozda balık yağ asidi, yani serbest yağ asidi veriliyor. Bugün zaten supplement olarak kullanıldığında balık yağ asidi kullanılmıyor. Artı 4 grama çıkılması da kesinlikle tavsiye edilmiyor. Yine yapılan diğer bir çalışma Reduce çalışmasında da kalp krizi %25 azalırken atriyal fibrilasyon sadece %1.4 artıyor. Ama burada da verilen balık yağı miktarı yine 4 gram. Son olarak yapılan çalışmalardan bir tanesi de OMI çalışması. Bu çalışma yoğun bakımda kalp krizi geçirmiş olan hastalardan imza alaraktan balık yağı veriyorlar. Yani zaten adam kalp krizi geçirmiş ve bakıyorlar acaba atriyal fibrilasyon gelişiyor mu? Evet, %3 daha fazla artıyor. Ama biz bilmiyoruz ki bunlar sıhhatliyken nasıl olacaktı? Artacak mıydı? Artmayacak mıydı? Sonuç olarak evet, omega 3 yağ asitleri atriyal fibrilasyonu artırabilir. Ama çok düşük oranlarda artırabilir. Ama burada nedir, neden oluyor hocam diye sorarsanız gramajı ile ilgili. Eğer 1 gram gibi dozda kullanırsanız sizi kalp yetmezliğine, kalp krizine, demansa, kemik hastalıklarına, bağırsak hastalıklarına karşı korurken 1 gramın altına düştüğünüz zaman sizi hiçbir şeyden korumuyor. Ama 1 gramın üstünde yüksek dozlarda alacak olursanız, 4 grama doğru çıkarsanız ki bu çalışmalarda yüksek dozda veriliyor. İşte o zaman atriyal fibrilasyon gelişiyor. Demek ki birinci sebep bu kişilerin balık yağını yüksek dozda kullanmaları. İkincisi ise balık yağının raf ömrü çok kısadır. Yani 6 ayla 1 yıldır. Bu yüzden özellikle Bozulmuş balık yağlarından uzak duruyoruz. En önemlisi de bu supplementler devletler tarafından, yani Sağlık Bakanlıkları tarafından sıkı kontrol altında değil. O yüzden de bunların içerisinde gerçekten balık yağı mı var? Kaliteli balık yağı mı kullanıyorlar? Bilinmiyor. Benim size tavsiyem, iyi bir markanın balık yağını kullanın ama 1 gramı geçmemek üzere. Hepinize sağlıklı yaşa sloganıyla veda ediyorum. Hoşça kalın.